Getirenimiz yok ki gelsin yanımıza bardağımız.
Dün aldım bardağını.
Yeni bardaklar da gelebilir.
<laughs> Şey.
Oturuşumuzu yaptıracağım.
Aynen.
Ortasına daha gör yazdıracağım.
Saçmalama. Öyle çok komik olur.
Niye komik olsun?
Komik olur işte. Saatin
Evet. Beğendin mi? Niye beğenmedin?
Hmm, çok kaba.
Daha zarif saatler mi seviyorsun?
Evet. Bileğin ön planda olmalı.
Sen niye takmıyorsun saat, aksesuar?
Rolex'im yok. <laughs> Benim yok işte.
Benim var.
O yüzden takmıyorum.
Onu mu alayım? Hmm, sadece Rolex mi?
Rolex'im olana kadar saat takmayacağım. Zaten telefonumda saat var.
Evet ama hiç telefona da bakılmıyor herhalde bu <laughs> aralar. Demek saate de bakmıyorsun.
Bak bakıyorum. Hayır bakıyorum bakıyorum ama dün Görkem yani bir gün önce zaten konuştuk seninle. Tamam aslında her gün konuşmamız lazım.
Ha, bunu es-
Oradan yana hiçbir sıkıntı yok.
ya her gün konuşmamız lazım değil, bir sıkıntı değil. Ben öyle bir şey demedim.
Ama dün çok hı hı.
Mesela müsait olamam. Hiç aramam. O anki şeyini bilmiyorum senin tabii. Daha öyle bir şey yapmadım.
Dün sadece çok sadece bir telefon makyajımı silmem benim zaten yarım saat kırk dakika. E, telefonla oynuyorum.
Ne kadar dedin?
Yer, siliyorum işte sonra yüzümü temizliyorum. Kremleniyorum falan. E, müzik dinlemem de lazım. Bütün gün buradayım yani. Bu şu enerjiyi görmüyor musun? Her taraf fitne fesat. Biraz meditasyonu bana çok mu görüyorsun? Ha, kendime gerçekten zaman ayıramıyorum.
Yapıyor musun meditasyon?
Ben normalde böyle enerji olayına çok inanıyorum.
Yo onu evet duydum.
Bur- buraya geldiğimden beri ne meditasyona ne işte dua mua onların hiçbirine zamanım kalmıyor. Ve gerçekten şey oluyorum. Yani hep kötü enerji içindeyim. Ya, görmüyor musun? Hep fitne fesat. O onu yapmış, şu şunu yapmış. Sıkıldım artık yani. Neyse bunların için bari kendime biraz zaman ayırmaya çalışıyorum.
Anladım.
Yapamıyorum.
Bunu bak
Telefonla mı oynayayım? Hani bak bir şeyler sen de görüyorsun. Bölüm yorumlarına mı bakayım? Makyajımı mı sileyim? Meditasyon mu? Gerçekten hiç zamanım olmuyor ama yine sen aradın. Sadece bir de çok kısa konuştuk. Sonra zaten sen arkadan arıyordun beni defalarca.
defalar iki kere aradık hanımefendi.
İki kere mi?
İki ya da üç. Ben üçten fazla hayatta aramam. Bu benim kuralım.
Ne, ne bileyim ben de dedim bir şey oldu galiba.
Bir şey oldu aslında söylemeyecektim. Onun sonra söylememe kararı aldım.
Ne?
Sonuçta tanış bir onunla değil seni ilgilendirmiyor diye düşündüm.
Ne oldu?
Tanış bir onunla değiliz daha.
Hmm.
O yüzden seni bence ilgilendirmiyor.
Tam ne oldu?
Bir de aynı cümleyi tekrarlatacak mısın?
Ha.
on beş.
Bot. Heh. Ay aşkım benim bir tanem.
İkimiz de değil mi?
Yakışıklım. Gidebilir miyiz kızlar evine?
İkimiz de.
Hadi gidelim hadi. Hadi robot. Robot.
Gidelim dedi sanki.
Değil mi? Sanki gidelim dedi.
Evet.
Değil mi?
Bu kirpiklerini aşağı aşağı. Ay yeri seni. Bir böyle telaşlıydım. Bir şey diyeceğini anladım. Sabah da söyledim zaten söyleyeceğini.
Ha, şey diyecektim, seni istemeye geliyoruz diyecektim, yarın hazırlan.
Ha.
Annenin çağır diyecektim.
Aynen. Ben de öyle diyordum ben.
Ailen, ay,
<laughs> Ben de diyordum Görkem'le ne zaman evleneceğiz? Görkem.
her şey hazır diyordum. İşte çelenkler hazır, çikolatalar, çiçekler hazır,
Görkem aşiret paket.
konvoy hazır.
Herhalde.
Tabii e, düğün hazır. Gerçi onu konuşacağız. Şey hazır, davul zurna hazır.
Ay çok korkunç böyle şeyler.
Ne, kemanla mı çıkacaksın evden? Ha? Böyle böyle orada da böyle böyle yürüdüğümüz gibi mi çıkacaksın evden?
Nasıl?
<laughs> Sakın öyle kıyafetlerle filan.
Nasıl yani?
Sen değişik şeylerin var ya.
Değişik şeylerim mi var? Moda o. Değişik şeyler moda.
Moda. Değişik moda anlayışım var, evet.
Ayrıca yakışanı giymek moda zaten. Fotoğrafım nasıl?
Çok güzel.
Lensli mi lenssiz mi?
Lenssiz.
Lenssiz mi? Niye?
Zeytin gözlerin daha hoşuma gidiyor.
Evet, küçük badem gözleri.
Evet.
Yaptırma. <laughs>
Ö- öyle daha değişik duruyorsun.
Öyle çok havalı oluyorum. Böyle daha masum oluyorum bence.
Böyle daha sen oluyorsun.
Bardak bakarken gözüme çarptı da.
En masumu bu. Elde bu var.
Bak bak şu aşağı bak.
Selam kardeş.
Aşağı bak. Aşağı
Kardeş.
İlayda'yı gördün mü?
Yok.
Bir şey söyleyeceğim. Artık bu akşam da Görkem'i görüntülü aramayı düşünüyorum ben.
<laughs> Büyük ihtimal görüntülü arayarak
Ara bari ara. Bir başkası aramıyor, ara.
da hazır bekliyor.
İlayda diyor ki ben herkesi görüntülü arıyormuşum ya, çok koymuş herhalde. Ben de sen de arkadaşını kur, sen de görüntülü ara.
Ama ben Bornoz'da oturuyorum.
Sıkıntı değil.
Ha, tamam o zaman.
Ne?
Ben bütün benim erkek arkadaşlarımı her bir şekilde gördüğüm için sorun yok yani.
Bebeğim, öyle şeyler buralarda söylenmez.
Sonra var ya çok kötü olur.
Yok söyleyeceğini söyleyeyim de ara.
Bornozla oturuyorum diyor.
Sonra insanlar yanlış algılıyor biliyorsun.
Bebeğim mi dedin?
Ha?
Bebeğim mi dedin?
Ozan, Ozan,
Hayır, ağız şeyi.
Bebeğim de bebeğim.
Ozan yarın akşam da seni
Ben sana
Hayır,
görüntülü arayacağım ben,
kraliçem diyeyim.
küçüksün anlamında.
tamam mı?
Ne?
Tamam, niye muhabbet ne?
Bebeğim dedim. <laughs> Küçüksün anlamında bebeğim dedim ama şaka şaka yapmıyorum.
Ne alaka?
Tamam küsme. Tamam. Tamam.
Kapandım şu an senin gibi.
Tamam, tamam. <laughs>
Seni yapıyorsun ya böyle.
Ve uyuyorum sonra.
Bu arada benim annem...
Kalk ayağa kalk. Kalk, kalk ayağa. Ben ne diyorum abi size yarım saattir ya. Dedik abi dedik. Ben biliyorum abi.
Ben daha güzel karar veririm.
Ben daha güzel karar veririm.
Ben daha güzel karar veririm.
Ben daha iyiyim.
Ya!
<laughs>
Daha güzel.
Ne dedin?
Ne?
Ne dedin?
Hayır.
Söyle ne dedin?
Hayır.
Ne dedin?
Demedim. Demedim.
Kalkabilirsin yanından.
Ne?
Duydum.
Hayır. Ben, ya ama...
Çok en sevmediğim olay. Bilerek mi yaptın?
Hayır.
O daha kötü.
Özür dilerim. Ya öyle bir şey şey yapmak istemedim.
Evet. Anca zaten daha iki üç gün sonra yazabilirsin. Arayabilirsin.
Ne?
Bir şey söyleyecektin ya.
Ee?
Anca üç gün sonra artık arayabilirsin.
Niye?
Sence az önce ne dediğini duydun mu?
E, tamam Görkem hoş değildi de yani hani.
Hoş mu? Ben sana örnek veriyorum Merve, Selim falan diyor muyum?
E, sen bana Aysun diyorsun.
Ya o şakasını bırak, o şaka. Sen benim Aysun'la olan bir de ilişkimi görmedin. Ben burada gördüm ama.
E tamam yani bu evin içinde...
Hoş değil.
Hoş değil, haklısın, özür dilerim. Ben de böyle bir şey duymak istemezdim.
Eyvallah. Demek erkenden takip etmişiz bazı şeyleri.
Neyi? Neyi? Neyi neyi? Neyi Görkem? Yani, pardon da yani tam haklısın diyorum. Sen hala uzatıyorsun şu an.
Aynen uzatıyorum.
Özür dilerim diyorum.
Ne oluyor?
Benim
Ne yapacaktınız?
Güzeli seçiyorduk ama.
Ne yapacaktınız?
Öykü Hanım bir oyun aklımıza geldi de.
Evin en yakışıklısıyla en güzel...
Evet.
Ha, en güzel ben geldim.
ben, Ben
Ben geldim. Geldi.
Ee, ben de oyunu
Öykü Hanım, oyun iptal.
Yastığı versin.
Oyun iptal.
Olmadı Öykü Hanım.
Oynarsınız gene canım.
Sonra sonra.
Yarına.
Bu arada niye hala numarası sende var ve hala ekli?
Nasıl yani?
Sence nasıl yani?
Ya oldu canım benim. Üç gündür konuşuyoruz biz. Ne oluyor yani? Biz...
Hayır onu demedim. Sadece hala numarasının isminin kayıtlı olmasına şaşırdım.
Derken?
Nasıl derken?
Yani telefon rehberime karıştı, karışacağını bilmiyordum ben şu an.
Karışacağını değil, sadece merak sordum.
Yok.
Saçma geldi de o yüzden.
Evet, anladım sabahki şeyini şu anda. Hiç hoş değil.
Sabahki şeyin? Sabahki şeyin farklı bir mevzu. Senin mi yaptığın hoş mu?
Ama özür diliyorum.
Ben dilemiyorum.
Sen de diliyorsun. E o zaman ne uzatıyorsun?
Uzatmıyorum. Sadece bir daha olmasını istemiyorum. Dikkat et.
Okay.
Yani senin mevzunla benim mevzum aynı mı?
Ya görmediğim bir şey yorum yapamam.
İşte ben gördüm o yüzden zaten.
Tamam, uzatma şu an.
Bilerek yapmaman zaten canımı sıktı.
<laughs> E tamam ama bak sesini duyuyorum şu an.
Tamam gel, anca sarılırsak affederim.
<laughs> Sarılama.
Gel.
Çok yeni.
Yani neyin ise.
Yeni.
Tamam, barışmak istiyorsan benimle sarılalım.
E sarılmayalım o zaman.
Tamam gel, gitme, tamam hadi gel. Affettim tamam.
Hayır, yaptığın senin de hoş değil.
Tamam özür dilerim. Gelmeyeceğim içeri.
Öykü Hanım, Murat'ın sözleşmesi hazır.